Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Umut Atölyesi Yayıncılığı'nın hazırlamış olduğu Okuduğunu Anlama ve Gördüğünü Yorumlama kitabından bahsedeceğim. Bu kitabımız arkadaşlar 3 ila 4. sınıftaki çocuklarımızı kapsamakta. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar içerisinde neler var? Şehirler, Atatürk ve Milli Mücadeleyi baz alan bir kitabımız. Şöyle hızlı hızlı geçecek olursak. Birinci bölümümüzde arkadaşlar bizleri Çanakkale Destanı karşılamakta. İçindekiler bölümünde Anadolu şehirleri ve Milli Mücadele, Milli Mücadelede ünvan alan illerimiz, Atatürk'ün Gençliğe Hitabesi şeklinde devam etmekte. Arkadaşlar her konunun başında İstiklal Marşı'nın belirli bir kesiti bulunmakta. Şöyle ilk sayfamızda İstiklal Marşı'nın iki kıtası bulunmakta ve ikinci sayfamızda ise Çanakkale baza alınmış. Çanakkale Savaşı ile ilgili yine bölümlerimiz bulunmakta, sorularımız bulunmakta, soru ve cevap şeklinde. Şöyle hızlı hızlı ilerliyorum. Yine burada İstiklal Marşı'nın bir bölümü bulunmakta. İki kıtası daha mevcut. <clears throat> Burada ise Samsun var arkadaşlar. Samsun'a çıkışla ilgili bir bölümümüz. Şöyle yine sorularımız mevcut. Amasya. Şöyle gösterelim. Yine sorularımız var arkadaşlar. İstiklal Savaşımız var. 10 Haziran 1919 yılında. Şöyle göstereyim sizlere de. <clears throat> Sivas Kongresi yine baz alınmış arkadaşlar. Sivas Kongresi ile ilgili bir bulmacamız var. 5 tane sorumuz var. Kongre tarihimiz, düşman baskısı, olay baskısı, meclis toplantısı, milli mücadele maddeleri, teşkilatlanma şeklinde 6 tane maddeden oluşmakta. İstiklal Savaşı ile ilgili yine 21 Ağustos 1919'da yapılan İstiklal Savaşı, Kalk Uyan Gazetesi bölümümüz de burada bulunmakta. Yine sorularımız mevcut arkadaşlar. Her konuyla ilgili bir sonraki sayfasında 5 tane ya da 6 tane sorumuz bulunmakta. Ankara arkadaşlar şöyle gösterelim. Anıtkabir'in olduğu yer verilmekte. İl plaka kodu 06. Çocuklara bilmesi gereken her şeyi resimli bir şekilde kitabımız vermiş. Burada yine arkadaşlar İstiklal ve Harbi Gazetesi. Gazetelerimiz baz alınmış bu sayfada da. Bütün gazetelerimiz gözükmekte.
Şöyle hızlı hızlı geçelim. Burada ise Sakarya Meydan Muharebesi. Sakarya'nın il kodu 54 arkadaşlar. Sakarya'da mutlaka gidin diye bir bölümümüz var. İpek Yolu, Taraklı şeklinde bölümlerimiz bulunmakta. Sakarya'nın nerede olduğunu yine küçük bir haritada göstermekte kitabımız. Yine Sakarya ile ilgili 5 tane sorumuz bulunmakta. Burada arkadaşlar İstiklal Marşı'nın son bölümü, son 3 kıtası verilmekte. Yani kitabımız boyunca İstiklal Marşı'nın bütün kıtaları aslında sayfaların belirli yerlerinde verilmekte. 10 kıtanın hepsi kitabımızda yer almakta arkadaşlar. Gaziantep bölümümüz var. İl plaka kodu 27 ve burada da gitmemiz gereken ilginç yerler var. Yine onlar baza alınmış ve yazılmış arkadaşlar. Yine arka tarafında 5 tane sorumuz bulunmakta. Şanlıurfa'mız baza alınmış. Evet arkadaşlar, genel olarak bütün illerimizi kitabımızda gösterilmekte. Baza almışlar bütün illerimizi. Gençliğe hitabemiz var en arkasında kitabımızın arkadaşlar. Bayağı dolu dolu bir kitap olmuş. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer sizler de beğendiyseniz ve almak istiyorsanız sizler için aşağıya bir link bırakacağım. Oradan kitabımıza ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.